Şimdi Halk Bankası'nın videosunu çektim ama Halk Bankası'nda o zaman da söylemiştim videoyu çekerken bir detay var. Şu anda bir hareket var. Canlı seansta bunu bir gösterelim. Ana göstergesi sattaydı ama bir dakikalık bir yapıdan bakalım. Hani canlı seansta trade yapalım. Saat 16.58. Bakın al dediği rakama bakalım. Eksilerdeydi. 4.37'de sistem bir dakikalıktan ala geçmiş. Hayır kardeşim, ben 5 dakikalık işlem yapmak istiyorum. Buyurun bakın. Burada Halk Bankası'nda 4.39'da aldıklarını nasıl trade yapmışlar? Bakın görüyor musunuz? 4.56'da satmışlar. Tek bir çizgiye, çek bir çizgi. Çizginin altında sat, üstünde al. Hiçbir indikatör kullanmadan. RSI yok, MAC yok, FIBO yok, pasta yok, takas yok, kim almış, kim satmış, haber mi gelecek? Hiçbir şey ilgilendirmiyor. Evet, burada sattıklarını 4.55'te sattıklarını bakın çizgiye geçince burada almışlar. 4.40'da. Şu anda ne yapıyorlar? Alıyorlar. Şimdi sistem 1'i açalım burada. Periyotu biraz da küçültelim. Bakın nereye gidecek sorusunun cevabına bakalım. Düzeltiyorum şöyle 60 dakikalık bir açalım buradan. 60 dakikalık. Mavi çizginin üzerine hedef neresiydi? Kırmızıydı. Şu anda nereye geliyor bu? Kırmızı çizgiye. Peki kırmızı çizginin üzerine ne gelirse ne olur? Çok sert yukarı gider ve işte sistemin çizmiş olduğu şu yukarıdaki bu trende doğru hızlıca bir akım yapar. Hatta şöyle bir açayım size. Onu bir göstermeye çalışayım. O trendin nereden geldiğine dair. Bakın bu düz bir çizgi değildir ha. Bu elips trend dediğimiz harekete duyarlı trendlerden bir tanesi. Öyle buradaki barın başını al, buradaki barın başını al, çizgi çiz değildir. Burası elips trendtir. 60 dakikalıkta nereye gelir sorusunun cevabı kırmızı üstünde trend çizgisi. Şimdi canlı seansta bir trade'e bakalım şimdi. Evet, 5 dakikalıkta pozisyon alanlar bakın burada çizginin üzerinde longa girdiler. Bu kadar net, basit. Bu çizginin üzerinde long açtılar. Şimdi resme şöyle bir bakalım. Çizginin altında neler yapıyorlar, üstünde neler yapıyorlar. Sol taraftaki yerde de artık hedefimiz daire içerisine aldık. Bunu görüyoruz. Canlı seansta bakıyoruz. Saat tam 17 arkadaşlar. Saat 17'ye geldik. Halk Bankası'ndaki yapıya bakalım. 4.31 prim olmuş. Çizgiyi geçer geçmez. Bakın burada satıyorlar. Çizginin üzerinde alıyorlar. Hiçbir şey yok grafikte, görüyor musunuz? Bütün ekranların hiçbirinde bir şey yok. Haber izlemiyorum. Televizyona bakmıyorum. Kimseyi takip etmiyorum. Tek bir çizgiyi takip ediyorum. Ben işte o çizginin altında kurumlarla, robotlarla satıyorum. O çizginin üzerinde aynı kurumlarla, robotlarla satış yapıyorum. Tek fark şu. Burada düşmeye başladı. Nereden itibaren döner bu bilmiyorum.
Elimde mouse bekliyorum. İşte bu çizginin üzerindeki şu ilk bar var ya, ilk barı robot alacak. İlk parayı o kazanacak. Ondan sonraki ikinci bar, mouse'u tuttuğum yerde ben long açıyorum. Robot burada yönü değiştiriyor. Short'tan long'a dönüyor. Ben de onunla beraber dönüyorum. Şimdi akşam pastaya bakanlar, ona bakanlar, şu an bakanlar, alışları görenler fiyat buraya gelince görmeye başlıyor. Ben işte o pastadaki, takastaki kurumların, robotların aldığı yerden almaya, onlarla sattığı yerden satmaya çalışıyorum. Böylelikle aynı anda onlarla alıp onlarla satmaya çalışıyorum. Saat 17.01 Halk Bankası'ndaki prim 4.08 yüzde. Fiyat da 4.59 tam şu an burada çizgiye geldi. Şimdi buradaki sistemde de hedefim yukarıda belli. Artık şurası. Şöyle de göstereyim, biraz çekeyim size. Artık belli. Mavi çizginin üzerinde hedef neydi? Kırmızı çizgi. Şimdi şöyle bir şey yapalım isterseniz. Halk Bankası'nı bir açayım. Derinlik açacağım. Bakın benim kullandığım derinlik bu arkadaşlar. Ben derinlikte bile 6 tane ekranda kim almış, kim satmış beni ilgilendirmiyor. Bakın bu açıklama kısmında kurum ismi yazmaz bende. Çünkü onların hepsi yalan. Ben ona inanmıyorum. Ben sadece hadi aktife pasife emir yazmak için kademeleri görmeye çalışıyorum. Şimdi tavanı neymiş bunun? 4.85. Şöyle bir köşeye bir alayım tekrardan bunu. 4.85. Çizgiye bir bakalım. Mavi çizgi. Bakın yeşil çizgi rakamı görüyor musunuz? 4.85. Yani diyor ki kırmızı geçerse sistemin çizmiş olduğu bu elips dediğimiz bu trend var ya, elips düz çizgi değil, 4.85'e tekabül ediyor. Tavanına bakıyorum bu hissenin. Tavan yaparsa kaç diye bakıyorum. Tavanı 4.85 gösteriyor. Bu kadar kolay mıymış? Tek bir çizginin altı üstü. Videoyu durdurayım. Biraz zaman geçsin. Kalanına devam edelim, bir izleyelim. Evet, videoya kaldığımız yerden devam edelim. Saat 17.10 şu an için. Halk Bankası'ndaki prim de 5.22'ye geldi. Ne demiştik? Artık kırmızı çizgiye geliyor. Kırmızının üzerinde işte bu sistemin çizmiş olduğu trende gelecek. Bu trendi geldiğinde de aynı zamanda da hissenin tavan fiyatına tam tekabül ediyor. Yani her şey öyle hesaplandı ki milimetrik dediğimiz o santim santim dediğimiz yapıyı aynen görebiliyoruz. Bakın oto trend çizeyim ben buraya. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi bakın.
Oto trend çizdiğimde bakın yeşil çizgi şu üstteki ama bizim çizgimiz o değil. Alttaki yeşil çizgi elips dediğimiz trend. Yani düz bir çizgi değil arkadaşlar. Buradaki çizgimiz elips trendtir. Hatta şöyle bir trend çizmeye çalışayım. Düzeltiyorum. Şunu yanlış yaptım. Kaldırayım hemen şuradan. Vaktinizi de almadan. Canlı seansta bu olayı size göstermek istiyorum. Özellikle hadi şöyle trendler çiziliyor ya. Buradaki dokunuş, şuradaki dokunuşu alacağım. Bakın buraya geliyor. Hayır, orası değil. İşte hepimiz böyle trendler çizdik zamanında. Yıllarca böyle trendler çizdik. Burası değil arkadaşlar. Bunun geleceği yer işte şuradaki elips trend. Yani böyledir. Harekete duyarlı oval trendtir. İşte o trendin tam ucu da Halk Bankası eğer tavan yaparsa işte tavan fiyatı 4.85'e tekabül ediyor rakam olaraktan. Şimdi bir dakikalık yapıya tekrardan bir dönelim. Bakın burada al verdi. Hani bir anda gitti biz buna yetişemedik diyorlar ya. İşte robot ilk barı şurada aldı. Şu ilk barı aldı. Arkasından sen girdin. Yaklaştırayım göreyim size. Bakın ilk barı robot alır. Yönü değiştirir. Şu bar robotun. İkinci bar long. Korkma. Stopun neresi artık buradaki çizgi. Şimdi buradaki çizgi birazdan yukarı yönlü hareket yapacak. Artık stopun orası olacak. 1 dakikalık, 5 dakikalıkta. Hayır efendim, ben 1 dakikalıkta hareket yapmak istiyorum. Buyurun. Hani ben bu hisseyi yakalayamadım, bir anda gitti diyenler var ya, bakın 1 dakikalıkta robot çizginin üzerine çıkmış. Yaklaşık 8 dakika orada kalmış. Fırsat 1. Bir kademe yukarı çıkmış. 8 dakikada orada kalmış. Fırsat 2. Sonra bir bar atmış. Gene 8 dakika orada kalmış. Fırsat 3. Sonra bir kademe yukarı çıkmış böyle. Ben bir dakikalıkta pozisyon açtım. Nereden kapatacağım? İşte buradaki çizgisinin stopun altında robot satarsa sen de sat. Üzerine çıktı. Robot almaya devam ederse döndü robot. Sen de beraber onunla al gibi. Yapı bu arkadaşlar. Bir dakikalık. Hayır efendim, ben o kadar da al sat yapmak istemiyorum. Buyur kardeşim, 5 dakikalık. Birazdan buradaki çizgi yukarıya doğru döneceksin. Saat 10, 17-13, 2 dakika sonra, yani 5'er dakikada bir değişiyor yapılar. 2 dakika sonra yönü değişecek. Sen de artık bu çizgiyi takip edeceksin. Stop rakamın için. Gözün nerede? Long açtın. Nereye gider bu? Kırmızıya gider. Bekliyorsun artık, biliyorsun. Nereye gideceğini de biliyorsun. Bakın canlı seans hisseyi yakaladık, bir güzel trade ediyoruz.
Kırmızının üzerinde de yeşil hedefimiz var. Artık noktasal bu kısmı da biliyoruz arkadaşlar. Evet, saat 10'a 17, 13 oldu. Uzun bir video olsun, önemli değil. Durdura durdura, pausa basa basa giderim ki bugün canlı seansta hani her periyotta bu sistem nasıl çalışıyor gösteriyorum. Mesela şu anda bu gördüklerimi Twitter'a paylaşmayacağım. Paylaşmıyorum çünkü her şeyi oraya yazmak istemiyorum. Sosyal medyada her şeyi paylaşmak istemiyorum. Çünkü bazen alıntılar farklı gruplarda yazılıyor. Bundan da hoş değilim. Benim amacım sistemi kullanan kişilerle trade etmek, püf noktalarını vermek, detaylarını vermek. Bakın buradan da verebiliyorum. Hiç sıkıntı değil. Amaç bu. İşte Halk Bankası örneğinde olduğu gibi şu anda. Hiçbir şekilde Twitter'a yazı yazmıyorum şu aşamada. Çünkü sistemi kullananlar da hepimizde aynı ekran var. Bu sistemi kullananlar da hepimiz aynı ekrana bakıp aynı şeyi görüyoruz. Yani şu an bu sistemi kullanan birisi 5 dakikalığı açtığında direkt bunu görüyor. Arka fontu bile aynı. Her şey aynı. Bu çizginin üzerine al koşulu geldiğini, bu çizginin altında stop yapacağına bütün yapıyı biliyor. Bakın çizgi yukarı döndü. Saat kaç oldu? 17.15. Artık birazdan 17.20'de çizgi buraya gelecek. 25 geçe buraya gelecek. Stop seviyesi artık çizgide kalacak. Durduralım. Çok uzun bir video olacak ama ara ara çekmeye çalışayım ben. Evet, videoya kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi saat 17.32, Halk Bankası'ndaki prim 3.40, fiyatta 4.56. Şimdi 5 dakikalık periyotta hala al koşulu bu çizginin üzerine devam ediyor. Ama hani ne diyoruz biz? 1 dakikalıklar her harekete duyarlı olduğu için bakalım 1 dakikalığa. Burada hala bu al koşulu devam ediyor. Bakın çizgiye dokunmuş. Altında kapanış yaparsa olay değişecek. Bu çizginin üzerine kaldığı sürece yapı yukarı yönlü, 1 dakikalıkta da devam. Geldiğimizde burası artık kırmızı çizgi yukarıda olası hedef. Buradaki al koşulu devam ettiği sürece işte nereye gider sorusunun cevabını hala burada görüyoruz. 1 dakikalık bile şu an sata gelmedi. Çizgiye dokunması ayrı, altında kapatması ayrı. Altına bar kapanışı gelirse, bir bar bile gelse ilk barı robot kazanacaktır. Ondan sonra da biz pozisyonu 1 dakikalıkta işlem yapanlar kapatacaklar. 5 dakikalıkta işlem yapanlar ise buradaki çizgiyi bekleyecekler. Çizgi bir taraftan yukarı doğru gidiyor. Gelelim 1 dakikalığa, bakalım yapıya. Hala burada. Evet, durduralım, ara ara bakayım. Şimdi yayını burada durduruyorum.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Bakın 1 dakikalıkta pozisyon açanlar, burada alanlar şurada sattı. Bakın ilk bar geldi. İkinci bar sat barı. Yani buradaki yapı burada 1 dakikalıkta bitti. 1 dakikalık diyorum ya, her harekete duyarlıdır. Buradan aldığını buradan sattım. Peki ne olacak şimdi? 1 dakikalıkta işlem yapanlar şimdi bu çizgiyi bekleyecekler. Üzerine çıkarsa, kapanış yaparsa aynı buradaki gibi long. 5 dakikalıkta pozisyon açanlar ne yapacaklar? 5 dakikalıktakiler çizgiyi bekliyorlar. Hala devam ediyor. Ya ben 2 dakikalık kullanacağım, ne olacak? 2 dakikalıkta kullananlar buradan açmış olduğu longu bakın çizginin altına indi çıktı. Asıl olan kapanıştır. Altında bar kapanışı gelirse pozisyon kapanacak. 1 dakikalıktakiler pozisyonundan çekildi. Karı cebine aldı. Artık burada çizgiyi bekliyor. Bu çizginin üzerine çıkarsa tekrardan long. Durduralım, ara ara bakalım. Evet, Halk Bankası'nda seans bitti. Yani endekste seans bitti. Kapanış itibariyle karanlık odadan da çıktı. Son yapıya bakalım. 5 dakikalıkta olanlar, pozisyon açanlar burada aldılar. Çizgiye kadar değdi. Bakın karanlık odada burada çıktı. Yani long devam. Bir çizginin üzerinde kaldığı sürece çizgi de buraya geldi. Ben 1 dakikalıkta işlem yapacağım derseniz bakın 1 dakikalıkta burada alanlar burada sattılar. Risk almadılar. Pozisyona girmek için çizgiyi beklerken ne oldu? Karanlık odadan yukarıda açtı. Yani 1 dakikalık ala geçti ama seans kapandığı için iş yapamadılar. 5 dakikalıkta ben biraz daha trend kovalayacağım diyenler için 5 dakikalıktaki pozisyona girenden bu pozisyonu devam ettiler. Adım adım göstermeye çalıştım yapıyı. Böyle boş kaldıkça da geniş bir zamanım çok fazla olmuyor. Olduğu sürece de bakalım. Herkese iyi akşamlar.